Evet, selamünaleyküm. Bugün Balıklı standındayız. İl kadın kollarımızın açmış olduğu üye standını ziyaret ettik Gaziantep İl Başkanlığı olarak. Allah yüz bin defa kendilerinden razı olsun. Hanım kollarımız Emine Hanım'a ve çalışma arkadaşlarına, Şahin Bey ilçe Hanım Kadın Kolları Başkanımız Kübra Hanım'a, cumartesi günü de buradaydık. Kübra Hanım açmıştı. Şahin Bey olarak bir stand açılmıştı. İnşallah biz Yeniden Refah Partisi olarak, Gaziantep Teşkilatı olarak 9 ilçe hem gençlik kolları hem kadın kollarımız olarak sahadayız. Neden sahadayız? Çünkü biz seçim zamanı değil, geçim zamanı sahada olmamız gerekir. İnşallah en yakın zamandaki yapılacak ilk seçimde, 2028 yılında yapılacak seçimde muhterem liderimiz, muhterem genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'i bu mücadelede Cumhurbaşkanı yapmak için uğraşıyoruz. Rahmetli Erbakan hocamız ne derdi? Biz Türkiye'deki o dönemde 60 milyon nüfusumuz vardı. 60 milyon nüfusun Türkiye'nin milletimiz için değil, dünyadaki 1,5 milyar Müslümanlar için değil, dünyadaki 8,5 milyar İslam alemine huzur, barış ve refah getirsin diye bu çalışmaları yapıyoruz. Elhamdülillah bu pazar seçimi olacak gibi Gaziantep Teşkilatı olarak sahadayız, gayret ediyoruz. Ben bir daha hanım kollarımız başkanımız Sayın Emine Hanım Atik hanımefendiye, evet, ve teşkilatına çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah 31 Ağustos'ta da Gaziantep Teşkilatı olarak güzel bir il divanı yapacağız. Şimdiden tüm teşkilatımızı burada davet edelim. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Kardelenlere selam olsun diyoruz. Söz Kadın Kolları Başkanımız Emine Hanım'da. Evet, hoş geldin. Nasılsın? Merhaba. İyi misin? Bak gel şöyle Emine Hanım'ın yanına gel, böyle bir video çekelim. Size gelin abla. Şu anda üye standındayız. Yeniden Refah Partisi'nin üye standı. İnşallah arkadaşlarımız sizi bir üye yapsınlar. Hem de tanışmış olalım. Bir saniye. Evet Emine Hanım.
Bizim genel merkez il kadın kollarımızın düzenlemiş olduğu 81 ilde stand çalışmamızda biz de elimizden geldiği kadar gayretle, azimle il ve ilçeler olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üye sayımızı arttırarak ve genel başkanımızı inşallah 2028 yılında Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanı adayı olarak görmeye hedefliyoruz. İnşallah bütün teşkilatlarımızı başaracağız.
Evet.
Siz kıymetli teşkilatlarımızın da sayesinde.
Teşekkür ederiz. Evet kardeşim hoş geldin. Üye olacak mıyız Yeniden Refah Partisi'ne?
Sizinle bir fotoğraf çekelim, olmaz mı?
Önce çek.
Size oy veriyoruz yeter.
Allah razı olsun. Oy önemli bizim için. Ama önemli olan ağaç toprağıyla güller meselesi. O yüzden üye yapalım inşallah Yeniden Refah Partisi'mize. Bu konuda da Genel Başkanımıza ve Yeniden Refah Partisi'ne Milli Görüş'e destek olmuş olursunuz. Fotoğraf sıkıntı değil. İstediğiniz kadar çekeriz. Ama önce üye yapalım. Ben memnun